Evet arkadaşlar, hepinize merhaba. Yeni bir Zula videoma hoş geldiniz. Bugün çarkı çevir çıkan silahı satın al yapacağız. Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni bir Zula videosuna hoş geldiniz. Bugün arkadaşlar yanımda Semih var. Semih hoş geldin kardeşim.
Bulduk abi.
Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni bir videoma hoş geldiniz. Bugün sizinle birlikte çok çok riskli bir video yapıyorum. Hepinize merhaba arkadaşlar. Yeni bir videoma hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün Zula'nın en iyi hesabını çekeceğiz. Ya <laughs> kaldır o tripodu elinden. Oğlum bak korkuyorum ha. Dur bak. Ne? <laughs> Bu ne Deniz? Oğlum bak burama falan vurursun ha. Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni bir videoma hoş geldiniz. Bugün sizinle birlikte korsan garantili deste açacağım. Umarım ee, istediğimiz silahlara çıkar. Arkadaşlar hepinize merhaba. Yeni bir videoma hoş geldiniz. Bugün sizinle birlikte A W P'ye full nadir takıp oynayacağım. Herkese merhaba arkadaşlar. Yepyeni bir videoyla karşınızdayım. Ne yazık ki bugün Zula yok hiçbir şekilde. Zula'yı bırakıyorum arkadaşlar. Yani tam tamına beş yıldır bir emek veriyorum ben bu platformda. Hatırlıyor musunuz arkadaşlar? Arkamda Türk bayrağı zamanlarını yaklaşık üç yıl önce duvara asmıştım falan. Ne kadar güzel günlerdi. Zula o zaman ne kadar güzel günlerdi. Yani Zula'ya benle başlayanlar on üç yaşındaysa on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz yaşında oldular. Yani vay be, günler ne çabuk geçiyor. Yani ben kaç yaşında başlamıştım, şimdi yirmi iki yaşına geldim. Böyle oldu işte. Zula'yı bırakma kararı aldım. Bazı maddeler çok ağır geldi. Zula'yla bir sözleşme yapmamız lazımdı. Hani Zula'ya devam etmem lazımdı, Zula Tuber'a. Ben de çıktım Zula Tuber'dan tamamen. Maddeler biraz ağır geldi arkadaşlar bana. Zula'nın hakkında hayırlısı olsun her şey için. Az sonra sizlere bir şey göstereceğim arkadaşlar. Umarım o anı da beklersiniz. Gerçekten bu hepimiz için en hayırlısı olur diye düşünüyorum. Şimdi arkadaşlar fazla uzatmayacağım. Artık benim nefesim tükendi. Hani beş yıldır artık yeter. Yeter dedim abi. Hani ben daha bir şey anlatmaya gerek yok. En son videomda biliyorsunuz artık yeter isyan diye bir video atmıştım. Orada bazı şeyleri ben size anlattım. Umarım anlamışsınızdır. Benim tek istediğim, benden sonra Zula Tuber olan arkadaşlar varsa, bizim Zula Tuber ekibi değil. Hani yeni YouTuber'lar çıkarsa piyasaya, umarım Zula onların eldivenini de getirir. Ondan sonra oyuna her sistemi getirir, fotoğraflar getirir. Benim olmadı arkadaşlar Zula'da hiçbir şekilde. Umarım o arkadaşlarımın güzel şeyleri olur. Ben şu an hayallerimi bıraktım gittim. Günden güne abonem düşüyor. Günden güne video attım mı abone otomatikmen düşüyor. Canlı yayın kitlesi azaldı. Videolar izlenmiyor. Bu kanalı ne yaparım diye sorarsanız artık ben de büyük bir oyun kanalı olmak istiyorum. İşte Minecraft'ından tut, ee, Brawl Stars'ından tut, Mobile'inden kız arkadaşımla videolar yapacağım sizinle. Ama benim sizden beş yıl sonra tek bir isteğim olacak arkadaşlar. İlk ve son videom Zula'yı bıraktığıma dair. Gerçekten bir daha Zula göremeyeceksiniz bu kanalda. Sizlerden son bir tek isteğim var. Son bir isteğim var. beş yıldır veya üç yıldır, iki yıldır tanıyorsanız ben bu piyasada yeni bir YouTuber değilim arkadaşlar. Piyasanın en eski YouTuber'larından birisiyim. Biliyorsunuz ki Zula ilk çıktığı günler Ben oynuyordum ve videolar atmaya başladım. Yani ben hayatımı verdim. Şimdi de sizlerden çok çok önemli bir karar almak istiyorum. Yani çok önemli bir şeyler söyleyeceğim ve umarım siz de kabul edersiniz arkadaşlar. Ekranda görmüş olduğunuz gibi yeni bir Zula kanalı açtım arkadaşlar. Şöyle söyleyeyim sizlere, bu kanalıma abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. Ya ben iki üç yıllık izleyicilerimden bir istekte bulunuyorum veya beni şu an yeni tanıyorsanız size bir istekte bulunuyorum. Arkadaşlar ilk ve son videom, başka bir sesimi duyuramam. Son sesim, son nefesim. Sizden bir abonelik istiyorum. Şu anda sıfır abonemiz var. İlk abonemiz olmak istiyorsanız açıklamaya ve yorumlara sabitlediğim yeni Zula kanalıma abone olun. Bu kanalda neler yapacağım arkadaşlar sizlere hemen söyleyeyim. Bu kanalda arkadaşlar sadece her gün Zula videosu atacağım. İstediğim gibi atabilirim. Kafama göre Zula videosu ve her gün canlı yayın açacağım. Benim hedefim bu kanalı elli bin abone yapmak. Sizce arkadaşlar bir günde elli bin abone yapar mısınız? Bilmiyorum. Belki de imkansız bir rakam ama hani şöyle söyleyeyim, Halil Örenler'e asla bir daha ne canlı yayın ne Zula videosu gelmeyecek. Sadece bu kanala gelecek. Siz bu kanala şimdiden abone olup bildirimleri açın arkadaşlar. Hatta göstereyim sizlere. Şu şekilde abone oluyorsunuz. Abone ola tıkladınız ya. Şuradan tümü bildirimleri seçiyorsunuz. Şöyle bir tik olunca bildirimler açık oluyor. Ve arkadaşlar ve arkadaşlar bakın artık nefesim kalmadı benim. Hani ben burada bir şeyler yapmak istiyorum Zula'da. Gerçekten bu kanalımı desteklerseniz beni çok mutlu edersiniz. Eminim ki birçok arkadaşımız da abone olacak. Sadece bu kanala Zula videosu gelecek. Halil Z, yani Halil Zula. Arkadaşlar iki buçuk üç yıllık bir emek var bu kanalda. dört yıllık Zula videoları atıyorum ama bu kanalıma da gelirsiniz deme. Hani Zulacı kitle beni tek bırakmazsınız deme. Çünkü yıllardır beni ekran başında izliyorsunuz. Belki de kaybetmek istemezsiniz. Ben de sırf sizler üzülmeyin diye, hani beni Zula'da sevdiniz, birden atıp bırakmak olmaz. Sizin için böyle bir şey yapmaya karar verdim. Çünkü bu sizin için daha iyi. Çünkü ben sizlere Zula'da daha yenilikler gelirse bir şeyler katmaya çalışırım. Ama gelelim şimdi asıl konumuza. Bu arada bu kanala abone olan herkesten Allah razı olsun. Çok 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 teşekkür ediyorum. Şimdiden gerçekten gelen aboneyi çok merak ediyorum. Umarım güzel bir abone sayısı gelir. Tek umudum bu kanal artık arkadaşlar. Şimdi sizlere söylüyorum. Vay be arkadaşlar, arkamda Türk bayrağı olduğu zamanlar ne güzel günlerdi ya. Ya ben buralardan geldim arkadaşlar. üç yıl öncelere geldik. Ya da anlatsam yüzlerce video var, binlerce video var. Gençler görüyorsunuz değil mi? yedi bin izlenen videolarımız bile var. Abi be. Tek umudum artık yeni kanal arkadaşlar. Halil Zula, yani Halil Z. Açıklama yorumda var. Umarım güzel bir abone gider. Şimdiden teşekkür ediyorum. Çok önemli benim için o kanal. Dostlar bir de şöyle söyleyeyim. Abi çok eski bir üç yıl önceye geldik. Böyle bir şey. Ya bunlar hepsi tek tek bir emek ya. Abi gerçekten emek. üç yıl önceye geldik. Böyle bir şey yok. Daha dört beş yılı var bunun. Bu kadar arkadaşlar. Şimdi kutu açılımına geçeceğim. Hazır mısınız arkadaşlar? Neyse kutu açılımımıza geçelim. Arkadaşlar aylardır bekliyordunuz yeni bir monitör almamı. Benim monitörüm yüz kırk dörttü ve iki yüz kırk almanın zamanı gelmedi mi? Bence de geldi. Araştırdım. Game Power'un yeni bir modelini aldım. Birazdan sizlere göstereceğim.
Dediğim gibi oyunlarda daha kaliteli bir görünüm almam için bunu almam lazımdı. Ve bunları sizlere gösteriyorum. Sizler de alabilirsiniz. Evet arkadaşlar, şu anda Game Power'ın yeni bir monitörü, yirmi yedi inç, ondan sonra X kırk bir M S bin seksen p Full H D. Birazdan kutu açılımına geçeceğim ve şu an elim titriyor. Yani kendimi zor tutuyorum. Acaba bu nasıl bir şey? Hep videolarını izlerdim. Yeni bir model biliyorsunuz. İnce hesapta da uygun fiyata satılıyordu. Açıklamadan bu arada siz de alabilirsiniz ince hesaptan. Neyse arkadaşlar, gelin bunun bir açılımına geçelim. Evet, açıp geliyorum ben. Ve arkadaşlar, ananı satayım. Arkadaşlar, iyi, kırmadık kırmadık. Oha! Nasıl korktum lan? Nasıl korktum? Kutusunu buraya alalım. İçinden bir tane Bismillahirrahmanirrahim. Arkadaşlar, inanılmaz bir şey bu. Allah ya bismillah. Hoppala. Hop, iki yüz kırk S oyuncu monitörü. Arkadaşlar nasıl, iyi mi? Handan iyi mi?
Bence çok güzel.
Çok güzel. Arkadaşlar bunu kurayım ama nasıl kuracağım şimdi? Handan, bu monitörle yeni açtığım kanalda artı elli vurur muyum rekabetçide?
Tabii ki.
Arkadaşlar yeni kanalım açıklamada. beş yıldır takip ediyorsunuz beni. Umarım o kanalıma da abone olursunuz şimdi.
Bu arada düz gelmiyor monitör.
Nasıl?
Yani ım, şekilli.
Şekilli, oval.
Ha, aynen.
Arkadaşlar oval güzel. Üçüncü monitörüm olacak. Asıl ekranım bu olacak ama şimdi bunun bir kurulumuna ben geçeyim. Arkadaşlar şu anda ayaklığın kurulumunu yaptım. Ee, içinden bir tane güç kablosu çıkıyor. Ondan sonra DisplayPort çıkıyor aynı şekilde. Bunları gösteririm birazdan zaten. Şimdi şunun son tanıtımını yapıyorum. Son takılımı tanıtımı ne ya? Heh. Hafif bir şekilde yapın zaten. Geçer şu şekilde abi monitörümüz hazır. Bunu geçmeden önce şöyle Bismillah diyorum. Hepimiz için hayırlı uğurlu olsun arkadaşlar. En güzel şekilde monitörümüz elimize yetişti ince hesaptan. Aynı bu modeli çok uygun fiyata gerçekten ben aldım ince hesaptan. Sizler de açıklamaya sabitlediğim linkten alabilirsiniz. Birazdan bilgisayar kurulumuna geçeceğim. Arkadaşlar şu anda monitörümüzü taktık. Birazdan göreceksiniz. üç ekran kullanıyorum. İstersen gösterelim. Bir de sizlere oyun performansını göstereceğim. Arkadaşlar bir de oyun performansını göstereceğim. Bakalım bir fark var mı yüz kırk dörtten. Eski monitörüm bu arkadaşlar benim. Asus'un yüz kırk dördü ama Game Power'ın abi şu akıcılığa bakar mısın? İnanılmaz. Arkadaşlar şu anda oyuna girdim, bir tane Oha, tek attım. Abi böyle bir şey olamaz ya. Gerçekten bu arada yeni Zula kanalımda bunun ilk videosu gelecek. İşte iki yüz kırk hertz'de ilk defa oynuyorum. Bu arada ben ilk defa oynuyorum. Abi adamları çok çabuk görüyorum. Bak. Abi böyle... Abi yemin ederim çok iyi. İnce hesaptan alabilirsiniz. Açıklamaya sabitleyeceğim. Bir de bir sniper oynayalım. Arkadaşlar anlatmak istediğim olay, oyunun içindeyim. Handan nasıl sence eskisinden?
Daha iyi.
Ya sanki oval ama hiç oval gibi durmuyor. Oyun düz görünüyor bende. Nasıl oluyor bu?
Bilmem.
Vallahi bunu da Game Power ya. Oo. Bakar mısınız? Abi böyle. Abi adamı önce görüyorum ki adam şu an isyan etti, kanser etti. Kaliteyi, akıcılığı görüyor musunuz? Arkadaşlar dediğim gibi. Bak şimdi Handan izle, mermi değiştirdim. Bak geliyor adam, geldi. Hop böyle kesiyorum ve öldüm. Çok çabuk çıktı. Direkt H S attı. Arkadaşlar bu şekilde bir Game Power monitör aldım. Hayırlı olsun, alırım, çok mutluyum. Handan nasıl, çok mutluyum ya ben.
Hayırlı olsun.
O zaman kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.
Bay bay.